Dağlardaki ilk gün.
Ah, hmm, hmm. Ne? Neler oluyor? Ah, <laughs> evet. Dağlardayım. Günaydın büyük baba. Ha? Aa, hı? Demek sütlerimiz buradan geliyordu. Bunu nasıl yapıyorsun büyük baba?
Hmm, işimi engelleme.
Hı? Ha? Merhaba tatlı şey. Hey, o kadar zor bir şeye benzemiyor. Hmm. Ay! Oh.
Ne yapıyorsun sen?
Ay şey, e, ben ben sadece birazcık.
Beni iyi dinle küçük kız. Bu dağlarda keçilere saygı göstermeli ve onlara çok iyi bakmalısın. İhtiyacın olan her şeyi onlar sana verir.
Hmm. Hmm.
Bakıp durma, iç hadi.
Hmm. Ah, çok güzelmiş. Ah, büyük baba, biliyor musun şehirde yaşarken ben de birçok şey yapıyordum. Masayı hazırlıyordum, sütü koyuyordum, ekmeği getiriyordum.
Hmm.
Biliyor musun şu Joseph başlangıçta beni biraz korkutmuştu ama şimdi aramız gayet iyi. <laughs> Teşekkür ederim. Ve şu keçilerin büyük baba, onlar da çok ilginç hayvanlarmış. İsimleri nedir?
Küçük ayı ve küçük kuğu.
Hmm, ikisi de çok yakışıyor. Hmm. Oh, hmm, hmm. Oh, bu nasıl bir peynir böyle?
Hmm. Teyzenin aklından ne geçti acaba? Buraya uyum sağlayamazsın.
Hmm. Bu peynir biraz sertmiş ama yine de çok lezzetli. Hmm. Biliyor musun büyük baba, ben bu dağları çok sevdim.
Hmm.
Hı? Odamda buranın bir resmi vardı ama gerçeğini görmek daha güzelmiş. Bu dağlar sanki gökyüzüne değiyor. Büyük baba, sence en tepede durursan bulutlara dokunman mümkün olur mu?
Yeter! Beni iyi dinle küçük kız. Yemek yediğimiz zamanlarda bir şey göstermekte, bir şey konuşmakta yok.
Hmm.
Ha? Bu sesi biliyorum ben.
Hı?
<laughs> Yuhuu!
Ha? Hmm.
<laughs> Bu gerçekten harika bir şey. Ağzınla bütün o sesleri nasıl çıkartabiliyorsun?
Hmm.
Ha? Benim adım Heidi. Heidi. Seninle dün tanıştık. Kıyafetlerimi almıştın, hatırladın mı?
Hmm.
Yoksa sen dilsiz misin?
Onun adı Peter ve cevap vermiyor çünkü sana söyleyecek bir şey yok.
Hı.
O bizim keçi çobanımız. Keçileri alıp otlakta beslemeye götürür.
Harika.
Hmm.
Onunla gidebilir miyim büyük baba?
Ha?
Hmm.
Böylece keçilere iyi bakmayı da öğrenebilirim. Bunu yapmamı istiyordun ya.
Hmm.
Ne? Ama daha onu tanımıyorum bile.
Bu kız benim torunum. Buraya şehirden geldi ve şey, evet, bugün o da seninle birlikte otluğa gidecek.
Ama...
Aması falan yok. Gelecek dedim o kadar.
<laughs> Teşekkür ederim büyük baba.
Şimdi sen de beni dikkatle dinle. Peter sana ne derse onu yap ve yanından bir yere ayrılmaya kalkma sakın. Beni anladın mı?
Evet. Evet büyük baba.
Ve sen, sen de artık ondan sorumlu olacaksın.
Hı hı.
Güzel. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlayalım. Sen ve çoban git küçük ayıyla küçük kuğuyu bul.
Hah, ben keçi çobanıyım. Şehirli bir kıza dadılık edemem.
Akşama görüşürüz büyük baba.
Sen ne diye havlıyorsun ha? Burada kalacaksa dağlarda nasıl davranılacağını öğrenmek zorunda.
<laughs> Biliyor musun, seninle geldiğim çok iyi oldu. Eminim keçi çobanı olmak hoşuna gidiyordur. Ama neden susuyorsun?
Tamam, beni rahat bırak.
Hmm. Ben seni tanıyorum. Sen de beni hatırladın mı?
Ha?
<laughs> Çoktan arkadaş olduk bile. Onun adı ne?
Dinle. Amcam benden seninle ilgilenmemi istedi. Konuşmamız şart değildi.
Hmm. Vaktini sürekli otlayarak geçirdiğine göre eminim senin adın şeydir, e, aç gözlü.
Bu kadarı yeter. Ona yeni bir isim verirsen bu aklını karıştırır.
O zaman durma, sen de bana gerçek adını söyle.
Hmm, ha, zambak.
Teşekkür ederim. Merhaba Zambak. Aa! <laughs> Peki bu küçük tatlı şey kim oluyor acaba?
Sana onlara yeni... Adının tatlı şey olduğunu nereden bildin?
Öyle miydi? Sadece tahmin ettim. Bekle, e, sakın söyleme.
Aa! Aa! Hmm.
Ee, olamaz. Sen berbat kokuyorsun. Aa, oo, pek de havanda olmadığın çok açık canım. Senin adın da Aksi olmalı.
Onun adı Pay ve oyun oynayacak zamanı yoktur. Hem o sadece beni dinler.
Hmm, belki sebebi ikinizin de çok aksi olmanızdır.
Hmm, aman ne komik.
Özür dilerim. Hiç eğlendiğin olmaz mı senin?
Hayır, ben keçi çobanıyım. Bu zor bir iştir. Kasabanın bütün keçilerinden sorumlu olmak büyük bir yükümlülük.
Kasabadaki bütün keçilere sen mi bakıyorsun yani?
Hı hı, buna koca ayak deriz. O da tıpkı Pay gibi Hans'la Barbel'a aittir. Zambak Lumberjack'lerin. Tatlı şey Grocer'lara ait. Küçük ayıyla küçük kuğu onları biliyor. Saksağın da bizim malımız.
Harika, bu müthiş bir şey.
Hı, acele et, gitmemiz gerekiyor. Otlak bu tepenin zirvesinde. Dikkat edin, herkes sıraya girsin. Küçük ayı, küçük kuğu sıraya dedim. Hadi ama kıpırdatın kuyruklarınızı tembel tenekeler.
<laughs> Anlaşılan bugünlük yeterince emir dinlediler.
Saçmalama. Bu ikisi daima kendi bildiğini okur. Büyük babanın olduklarına hiç şaşmamalı. Gidelim.
Hey, hayır, kes şunu. Onlara öyle davranamazsın.
Elbette davranırım. Keçi bakmayı şehirli bir kızdan öğrenecek değilim.
Lütfen bunu bir daha yapma. Onlara böyle davranmayı bırakırsan sana yemeğimin yarısını veririm.
Hı? Ekmekle peynirinin yarısını mı?
Hı hı.
Tamam. Daha iyisini yaparım diyorsan onları sen getir bakalım. Ama küçük ayıyla küçük kuğu yaramazlığa devam ederse hem peynirin ekmeğini alır hem de sopamı tekrar çıkarırım.
Aa, aa. Hadi gidelim. Diğerlerine katılmamız gerek. Hmm.
Şimdi otlayabilirsiniz. O kız ne yapıyordur dersin? Evet, aynı fikirdeyim. Hadi gidip o iki aksi keçi ukala kızı kasabaya götürmeden önce duruma müdahale edelim dostum. Ha?
Gelin. <laughs> Çok az kaldı. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Keçi peyniri aşkına.
<laughs> Gördün mü? Sopa kullanmadan da oluyormuş.
Şey, hala yemeğinin yarısını borçlusun.
Hı.